Selamlar herkese, ben Caner. Sıfırdan Elmasa serisinin on altıncı videosuyla karşınızdayım. Bana oyun support saldı ama sağ olsun ki arkadaş Yampiri Yengeç bana videoda çıkacaksak niye olmasın deyip top lane verdi. Ben de top lane Riven geçeceğim ki arkadaş da Riven pick diyecekti. Bana support saldı, sonra A D C istedi, supportla A D C yer değişti falan var, bir sürü bir şeyler oldu. Karşımızda Darius var. Şimdi güncel ligimiz şu anda bu hesapta altın bir seksen beş L P. Ben de size şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bugün beş altı maç atacağım. Hepsini tek bir videoya getireceğim full editli. Yani şu anda beş altı farklı matchup göreceksiniz. Altın birden direkt plat üçe kadar falan çıkacağız herhalde, bilmiyorum. Veya plat dört. Lose aldığım maçı da koyacağım. Win aldığım maçı da koyacağım. Bir videoda böyle beş altı tane maç atarak sıfırdan elmasa serisini devam ettirmek istiyorum ki hızlansın diye. Bunu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Nasıl, iyi bir fikir mi, kötü bir fikir mi? Bence çok iyi bir fikir. Ürünler bu şekilde. Bakabilirsiniz. Bu şekilde oynayın ürünleri. Eşyamızı falan oyun içerisinde anlatacağım zaten. Bir de arkadaşlar Instagram adresim casping nokta j p g, takipleyin. YouTube'da yeni açmaya başlayacağım. Akşam olacak. Akşam yayınlarını buradan paylaşacağım. Ayrıyetten düzenli olarak bütün D M'lerinize bakıyorum. Şuradaki üç mesaj sizsiniz. Hatta inanmayıp atanlar var. Hepsine cevap veriyorum. Sorularınıza, yanıtlarınıza hepsine bakıyorum. Hem de beni Casping olduğum için, yani Caner olduğum için izleyin. Riven için değil. Tanışalım, muhabbet yapalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Platin Gold arası bir elomuz var. Tekrar söylüyorum. Lose veya win fark etmeksizin dört beş maç spamlayacağım. Hem öğretici hem sohbet, hepsini sizlere şu anda editleyerek atacağım. Evet, maçımız başladı. Darius olduğu için hem de tempolu ve ghost girmiş. Yani bir level'da cheese atma taktiği çok yüksek. Bu adama karşı yarık gökyüzü Tiamat kararma yapacağım. Tiamat'ı da bakayım şöyle bir vahşi Hydra'ya çeviririz. Çünkü bu oyun bize sustain lazım. Yoksa itikatsız Hydra'ya giderdik. Kankam buradan güzel bir invade yapalım bence. Bu build'imizi de söylediğimize göre. Aha, trash. Flash atmana gerek yok bence. Çok erken atmadım mı? Bak. Tak diye vuracağım ona böyle. Sen Q atacaktın şimdi. Sonra buraya oynayacaktık aslında. Hayat çok güzel olacaktı ama erken attı biraz arkadaş Q'yu. No problem. No problemo. Darius net çimende bekliyordur bence hocam. Buraya bilerek attım yemeyeyim diye. Ha, buradan geldi, okey. Temposu var, ghost'u var. Kesinlikle birinci seviyede takas girebilirim de all in girmeyeceğim. Tehlikeli çünkü. iki olacağız. iki oldum. W açtım. W düz vuruş vurdum. Güzel. Q değmedi. Ufak takas girdim. W düz vuruş Q. Uf. Adam hayatımı aldı şu an arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Şu anda seviye atlarsam direkt kesebiliyorum Darius'u dümdüz bir şekilde. Ama o da atladı işte. Yapacak bir şey yok. Yani seviye atlamamı engellemek istiyorsun bir yandan. Ha, iyi kötü kullandın.
Attım Ignite arkadaşlar. Let's go. Flash'ını da aldık. Let's go. Uh, çok iyi. Tam böyle yenilmez stackleniyorken ve hiçbir şey yokken girdim arkadaşlar. Koridor bana pushluyor. Ben burada farm yapıyorken sizler de çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın. Çok güzel video olacağını düşünüyorum. Bu video bayağı bir emek kokacak. O yüzden sizden bin beş yüz beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bence yapabiliriz. Let's go diyelim. Devam edelim. Ben de şöyle kahvemi yudumlayayım. Akşamları YouTube'da canlı yayın açmam konusunda ne diyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki ileride Kick'te falan açabilirim, Twitch'te açabilirim ama şu an birazcık YouTube'da yayın yapmak istiyorum. Ramazan'dan sonraya kadar, yaza kadar böyle bir gece yayınları YouTube'da aksın gitsin gelin istiyorum. Ölecek miyim ben bu arada? Aman diyeyim. Aman diyeyim. Vallahi öldüm arkadaşlar. Sen bari kes onu. Kestin mi? Kestin. Güzel. Benim için <laughs> kötü oldu. Adamı kurtaracağım diye geberdim. Güzel takas girdik bu arada. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Takasımız mükemmel bence şu anda. Hatta şöyle şu an girersem büyük ihtimal Darius'u keserdim. Ah! Kaç kaç kaç. Öldü. Darius öldü arkadaşlar. Tamam, üstünlüğü aldık. Güzel. Prio bizde. <laughs> Hele ki alt olursam dümdüz keseceğim zaten. Q atarken içine girdim arkadaşlar ki hasar vuramasın diye. Güzelce counterladık. Okey. Buraya pushlayabilirim şimdi. Uzun kılıç, yakut kristal ve pot aldım. Pardon, bot aldım. Niye yakut kristal arkadaşlar? Hemen size bitiyor. Darius, Camille bu tarz matchup'lara doğru kanama etkisi olan, gerçek hasar vuran Garen. Arkadaşlar canınız ne kadar fazlaysa o kadar rakibi counterlıyorsunuz. Böyle bir tüyo vereyim size. Graves'ten bir gank yiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı teşkil etmiyor bu arada. Okey. Darius'un E'si de yok. Kan gelirse buraya oynarım. Okey. Bir tane daha vurdum Darius'a ama Darius sıkıntı yaratacak. Biraz vurdum, çıkıyorum buradan. Yazık ki buraya oynayamam ya. İlk eşya tabi almış bir de. Graves'in gankleri bir tık bizi bozuyor. Eğer gank atmasaydı daha rahat oynayabilirdim. Derken tamam, ben de flash attım. Çok güzel <laughs> refleks gösterdik flash'a, yoksa ölmüştük. Bro sen ne istiyorsun benden ya? Elysian, Elysian. Ne istiyorsun benden bro? E'sini kullandırdım. Şu an E'si yokken biraz takas girebilirim aslında. Çok güzel. E'mi kullanacağım. Okey. Burada base'lerim arkadaşlar. Ya da base'lemiyorum çünkü Darius bir tur daha pushladı. Gank de yemiyoruz buradan. Kule altı farmlamaca.
Öyle bir şey yok kanka bu arada. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Soru işareti atacağım, hak ettin çünkü bunu. Sattı vallahi arkadaşlar. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Baktım Graves bot'ta kimse gelmiyor. Ben bir tur daha burayı pushlarım. Mis gibi de öne geçerim arkadaşlar. Teleportu da yok Darius'un. Üf. Bir anda satışı koydu arkadaş. Hatta bir şey diyeyim mi? Ben buradan plate de aldım arkadaşlar. Şöyle yaptım. Plate'imi de aldım. Hatta bokunu çıkartıyorum. Buradan var ya bir wave daha push'u koyabildim mi? Koyabildim mi? Bir tane daha vurayım buna. Şu farm ölsün, X P alayım bari. Yok, koyamamışız. Çekemezsin zaten. Ben gidiyorum burada. Ekstranın ekstrasını koydum bu arada arkadaşlar. Bir ölümünü nasıl cezalandırdık görmüş oldunuz. Harika. Yarık gökyüzü bitti. Arkadaşlar yarık gökyüzü varken daha rahatız bu arada derken bir gank daha geldi Akali'den bize. E'si yok. Vurdum bir tane. Dümdüz giriyorum arkadaşlar. Çok rahat bir kill daha çıkarttık Darius'a karşı. E tamam. Bu saatten sonra Darius bizi kesemez diye düşünüyorum. Bence. Bu arada arkadaşlar yirmi sekiz bin beş yüz kişi olmuşuz. Efsane ilerliyoruz. Keşfetten gelip ilk defa izleyenler takipte kalın, abone olun. Umarım en yakın zamanda otuz bin kişi görürüz diyorum. İyi ki varsınız lan. Harbi diyorum bak, teşekkür ederim. Let's go diyelim. Buradan plate'imizi aldık. Bir tık bir proxy yapacağım. Çıtırından şöyle. Çok güzel farmları ayarladım. Hop. Proxy de yaptık. Harika. Harika. Akali mi geliyor bana? Kaçtık. Koydum burada base'i. Hemen Tiamat alacağım. Derken Graves bir gank daha attı. Attım flash'ı böyle. Çok güzel. Yenilmez hala full stack arkadaşlar. Bilerek yenilmezi fullüyorum. Ah! Bir kill çıkarttım. Dokunma. Hadi lan. Yetmedi be. Yetmedi be oğlum. E'yi de kullanmıştım aslında var ya. Gerçekten yapabileceğim en iyi oyunu orada yaptığımı düşünüyorum ama Yasuo kesemeyecek gibi. Yok kankam. Zorlama, kesemeyeceksin. Boş ver. Biz buradan kararmaya gidelim. Sen çok zorlama. Akali ufaktan kasmış. O yüzden mid geçeyim mi yazdım Yasuo'ya. Sağ olsun diretmedi. Geç yazdı. Atlarsa üstüme sıkıntı çıkartırım.
Yanlarına kalmamalı.
Bir vurabilirsem oynayacağım da. Kayn güzel kesti. Çok güzel. Gelişine vurduk Akali'nin. Çok iyisin Metreş. Nefes aldırmadık ona. Şöyle gelişine bir Graves'e kapışsam keser miyim acaba?
Şöyle bir vurmaya devam ediyorum. Bir tane daha vuracağım sana. Bir tane daha. Bir tane daha. Çok iyi. Alamet de gitti. Biz burada var ya kartopu etkisine başladık arkadaşlar. Bayağı güçlendik ya. Kararmaya çok az kaldı. Kuleyi alırsam F G World. Şöyle bir şey var. Yarık gökyüzü ve kararmayla Riven çok farklı bir boyuta geliyor. Atlama bence üstüme Akali ama sen bilirsin. Bence de bro. Kararma tek yer benden. Yani kararmayı böyle keserim zaten de. Çıkalım kankam çıkalım. Shutdown'ım var, ben bir çıkayım. Kararmayı çekeyim. Çok güzel free kill geldi ayağımıza. Güzel. Karmayı kestik. Vallahi Graves'i bile keseriz <laughs> burada, biliyor musunuz? Al kuleyi. Ben çıkayım. Shutdown vermek istemiyorum. Maç kazanmak istiyorsanız olabildiğinizce az ölmeniz lazım arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. ikiden fazla hani üç dört olabilir de beş sıkıntıya girer mesela bu oyun için. Çok az ölmeniz gerekiyor. Vahşi Hydra'yı aldım. Mid'e doğru koşacağım. Bizimkiler de Ejder'de şu anda gayet worth. Ki takım da kötüymüş. bir dört Yasuo var. sıfır iki A D C var. Bana Riven salan arkadaş. Büyük ihtimal main'i değil. O yüzden oynayamıyor. Bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Benim buraya zorlayasım geldi ya. Mesela. Buraya bir zorlayasım geldi. Kastık kastık. Bir şey diyeyim mi? Paramparça ediyoruz şu an Graves'i. <laughs> Böyle olması lazım bence. Şimdi size bir şey anlatmak istiyorum, tamam mı? Dün kız arkadaşımla bir de bir arkadaşı daha vardı. Üçümüz Espresso Lab'a gittik Merter'deki. Bir saniye bir eşya alacağım. Bir içen çekeyim de tek yemeyelim. Ondan sonra onlar oturdu, ben kahveleri almaya gittim. Kahvede de arkadaşlar isminizi söylüyorsunuz. İşte Caner diyorum, Zeynep diyorum. Sonra oradan çıkartıyor Moka'yı, diyor ki Caner Bey moka hazır. İşte Zeynep Hanım moka hazır falan demesi gerekiyor normalde çocuğun. Çocuk böyle bonus kafalı bir şey falan. Neyse iki tane kız geldi. Ben tekim, kahveleri bekliyorum. Çocuğa dedi ki işte çocuk böyle baktı, tam ismini söyleyecekti. Kız kahve dokundu almak için. Bittiğini düşündü. Kahve hazırlandığını düşündü. Çocuk diyor ki aa diyor bizi diyor hemen diyor dokunamazsın kahve, öyle yaptı. Dedi niye? Çünkü önce dedi bizim bazı kurallarımız var dedi. Sonra baktı işte ismi sallıyorum şu anda, Ada diyeyim. Hanginiz Ada yaptı? Kız dedi ki ben. O zaman dedi işte seninle dedi konuşmam gerekiyor. O zaman kahveyi pat diye alabilirsin falan. Boş boş böyle boktan boktan sohbetler yaptılar. Kurallarımız var. Yok işte hemen öyle ismi alamazsın bilmem ne. Öleceğim galiba arkadaşlar burada, bir saniye. Daha koşacağım mı kanka sen böyle?
Göremiyorum. Ah! Lan oğlum oynayamadım orayı. Neyse. Finger dash'ler bilmem ne Instagram'ını aldı. Kız da Instagram'ını verdi falan. Sonra baktım bunu bardağı tuttu. Burayı böyle tam ekran göstermek istiyorum. Bardağı tuttu böyle dedi ki baktı Zeynep yazıyor. Böyle yaptı, ben tak diye kahvelinden aldım. Bana baktı ondan sonra. Dedim kanka galiba kuralları bozdum ya, yaptım. O da böyle yaptı. <laughs> Kanka. <laughs> Bonus kafalı böyle. <laughs> Kanka yaptı böyle. Eşek herif. Kahveleri aldım gittim oturdum. Zeynep'le işte arkadaşına söyledim. Bakıyoruz çaktırmadan çocuğa. Çocuk hala böyle işte. Bilmem ne hanım kahveniz hazır. <laughs> İşte hep geliyor musun buraya bilmem ne falan. Lan dedim nasıl? E, kısmetse olur gibi orası yani. Dedim ne olmuş buraya? Öyle söyleyeyim dedim arkadaşlar. Bu tarz tipleri hiç sevmem. Sonra beni kim aradı orada? Bir baktım telefon çalıyor. Barış T O V B. Açtım T O V B'yle bir asbihal yaptık orada. Hasbihaldir de ben Trakyalı olduğum için asbihal. Hasbihal yaptık T O V B ile. Bir planlama, bir konuşma yaptık. Güzel güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Beklemede kalın. Öyle sizinle paylaşayım dedim bunu. Oyunumuza devam edelim. Graves. Acaba base atabilecek misin? Uf. yedi yüz elli gold. <laughs> Tertemiz. Şu hesabı bir bitireyim arkadaşlar. Elmasa getireyim. Main hesabıma geçeceğim. Casping'le oynayacağım. Master'a çıktığım ve rank bir olduğum hesapla oynayacağım paso. Size güzel güzel içerikler çıkartmaya başlayacağım. Zaten her zaman güzel içerik çıkartmaya çalışıyorum da daha da iyisini yapacağım. Siz çünkü ligleri takıyorsunuz bayağı. Lig istiyorsunuz. Onu ayarlayacağım size. Merak etmeyin. Gözünüz arkada kalmasın. Şöyle atlayıp karmaya bir anda sürpriz yaparsak ne olur? Ah lan. Ben bir çıkayım mı? Dokunamıyorum da kimseye. Ah be oğlum. Hepsi zıplıyor kaçıyor arkadaşlar. Vallahi hiç kimseyi yakalayamadım biliyor musunuz? Lucian atlayabilir miyim acaba? Onu düşünüyorum da. Bir saniye arkadaşlar. Şuraya böyle bir oynamamız lazım. Atlar mı? Yoksa ben böyle atlayayım mı? Atlayamıyorum. Gelmedi. Yemedi bait'i. Ama şöyle yaparsam. Aa, atlayamadım. Yapma. Tam görünmezken kestim Akali'yi. <laughs> Çok iyi, çok iyi. İnhibitörü almaya çalışacağım. Karma gelecek. Hemen karmayı keseceğim arkadaşlar. Geldiği gibi. Sonra Lucian gelecek. Karma geldi. Hemen kestim karmayı. Lucian doğacak. Lucian gelecek.
Ah be oğlum. Tam E Q yapacaktım sana biliyor musun be?
Senin kafanı sikeyim.
Tam böyle hazırlandığım yeteneklerim geldi. Neyse neyse, ölümün dansı Malmortius bitti. Ne? Oyun bitiyor. <gasps> Şaka yapıyorsun ya. Son nerede? Sürpriz oldu bana bu. Aa, sürpriz oldu bana bu. Bitmesin bitmesin. Ben görmedim burayı arkadaşlar. Biz deminden beri yarıyoruz botta. Oyun bitiyormuş. <laughs> Güzel, Akali'yi kesin. Tamam. Baron yapsak ya bir anda. Flash'a değer mi bilmiyorum ama iyi oldu. Vallahi şuradaki baronu bir keselim. Ben bottan pushlayacağım arkadaşlar sonrasında. Çok iyi. Grace'i fokusumu attım. Darius'e giriyorum. Biz baronu bıraktık, bir anda fokus atmaya başladık. Darius da öldü. Baron sizde o zaman. Ben de gidiyorum bottan oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Az kalsın lose alacaktık ama Baron pasifini de verdim buraya. Hadi bakayım. Güzel. Kuleye vur kanka, bırak ya Akali'yi falan. Hiç uğraşmaya gerek bile yok bence. Güzel. Vur Nexus'a. Bitti bitti, oyun bitti. Buradan şey yapamazlar. yirmiye beş oynamışız. Bakalım kaç K S vurmuşuz ve kaç L P gelmiş. Vallahi arkadaşlar bana söyleyin bakalım, bu tarz hoşunuza gidiyorsa sıfırdan elmasa serisini bu şekilde yaparım. Yani üç, dört, beş, altı kaçsa maçın uzunluğuna göre yaparım. Mesela bu maç ortalama düzeyde sürdü. Çok uzun sürerse iki üç maçta biter yani. Plat dört olduk. İkinci maça geçiyoruz. Yeni bir matchup. Devam edelim. elli iki K S vurmuşuz. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Bu sefer Riven banlandı. Ben de Trundle'ı çektim. Plat ligindeyiz biliyorsunuz ki, Platelo'dayız. Base'imi attım. Lane'e gidiyorum. Hemen Trundle'ın yeteneklerini size söyleyeyim. Riven'ı anlatmadım çünkü Riven'ı biliyorsunuz. Arkadaşlar Q'su fiziksel hasarı vuruyor. Aynı zamanda rakibi yüzde yetmiş beş yavaşlatıyor. Artı olarak size yirmi saldırı gücü veriyor. Her Q'yu verdiğiniz zaman da her seviye atladığında bu şekilde A D'si artıyor ve rakibin de saldırı gücünü azaltıyor. Mükemmel bir yetenek Q, kopar yeteneği. W arkadaşlar size hareket hızı ve saldırı hızı veriyor ve iyileşme etkileri yüzde yirmi beş güçleniyor. E'yi biliyorsunuz, rakibi yavaşlatıp zıplatıyorsunuz buzla beraber falan. Ulti arkadaşlar hem zırh hem büyü direnci veriyor. Hem de azami canının yüzde yirmisine kadar da miktarda büyü hasarı veriyor. Böyle bir karakterimiz var Trundle'da. Öğrenmiş olduğunuz. Mordekaiser'a bir tane sağ tık Q atalım. Bir tane daha vuralım şöyle. Bir tane daha vuracağım. Bir tane daha Q attım şöyle. Bastım Ghost'u. Bitkinlik attı. Bir Q daha attım. Bir sağ tık. Bir sağ tık daha. Sağ tık sağ tık sağ tık kestik adamı. Çok güzel. Teleport yok. Burayı pushlayabiliriz. Trundle bir v birlerde çok güçlü bir karakter. Çok rahat lig çıkabilirsiniz. İstiyorsanız bire iki oynayın. üçe iki oynayın. Her türlü bu karakter late game'de iş yapıyor. Çok rahat kule canavarı olduğu için kuleleri kesiyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsan kule kesip maç taşıyabileceğin bir karakter. O yüzden Trundle almanızı öneririm şu anki metada zaten. İlk eşya Bakayım şöyle bir mahvolmuş almayı düşünüyorum Mordekaiser'e karşı. Mahvolmuş üçlü kuvvet yapacağım. Yarık gökyüzü White Shader yapacağım. Hem sustain'li hem de paramparça saldırı hızlı böyle vuran kıran bir Trundle yapmayı düşünüyorum. Sizler de beğeni yapmışsınızdır arkadaşlar diye bir umut ediyorum. Tekrar böyle bir bilgilendireyim dedim. Güzel. Güzelce dürttük. E'yi arkaya attım. Şöyle bir tane daha vuracağım. Bir Q, bir tane daha. Harika. Bak şu olay var ya, koridorda benim rahatlamamı sağlıyor arkadaşlar. Mesela ben şu an çok rahat base'leyebilirim ve nişancı yayını alabilirim. Bastım W, bir tane Q attım. Bastım E'yi arkadaşlar. Biraz vurdum. Çıkmaya çalışıyorum. Bir Q daha attım. Valla gank yiyormuşum arkadaşlar ya. Flash geldi Viego'dan. Okey. Çok sıkıntı olmayacak burada. Kaybettiğim pek bir şey yok farm olarak. O yüzden girdim zaten. Çünkü teleportum var. Attım T P'yi. Maksimum bir farm kaybedeceğim buradan da. Viego kill almış oldu. Güzel. Şu anda farmda öndeyim. Herhangi bir sıkıntım hala yok arkadaşlar. Yani Mordekaiser bana karşı dayanamaz. Hele ki altıncı seviyeden sonra ikimiz de ulti basalım, ben daha güçlü olacağım. Viego sıkıntı olacak gibi ama. Katarina ve Viego şu an beni korkutuyor. Geri kalan hiçbir şey korkutmuyor. Dalgayı büyütüyorum. Yavaş yavaş koridoru ittireceğim. Dikenli yere kalmış arkadaş. Hiç sevmem biliyor musun? Çek beni şöyle. Gel biraz kapışalım seninle bakayım bir. Yani fena değil. Katarina oynarız bu arada. Oynayamıyormuşuz. Orianna'dan perfecto bir ulti diyebilir miyiz? <laughs> Kanka buraya oynarız işte. Tamam. Bende kaldı kill. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Q'mu bekletiyorum. Aa, bir şey değil mi? Tertemiz oldu burası. Pushlaman'a yardımcı olacağım gibisinden farm aldım birazcık. Ben burada base'lerim. Şimdi hiç A D eşyam yoktu. Botumu aldım. Kazma artı uzun kılıç çekemiyormuşum. Kazma yeterli arkadaşlar zaten. Eşek gibi vuracağız. Yani bir Q basacağım. yüz elli dört A D'm olacak. Mordekaiser bayağı bir dövdü beni şu anda. Bir dursam mı artık? Bro. Bir tık dursam mı? Sağlı sollu kafama kafam vuruyorsun. Hala kafam vuruyor ya. Hala kafam vuruyor. Kafam acıdı lan. Dur. Ufak takas girdim şöyle. Ulti bastım. Sıkıntı. Sıkıntı. Yetmeyeceğini anlamıştım. Sıkıntı. Okey. N T diyelim. E, çok büyük bir sıkıntı olduğunu gene düşünmüyorum. Dediğim gibi öyle bir karakter aldım ki istersem ikiye beş oynayayım, ben bu oyunu çok rahat winleyebilirim arkadaşlar. Trundle böyle bir karakter. Şöyle bir girişeceğim arkadaşlar ya.
Ghost basalım. Q attım. Hadi be kankam. Çekme. Ah, flash Q attı bu sefer de. Allah'ım. Can çalma eşyası da aldık. Karakter çok dayanıyor ya. Tabiyle dikenleri kaldığı için benim şu anda mahvolmuşum bitmesi lazım. Bir tık yanlış oynuyorum, düzelteceğim. Mahvolmuş alana kadar bir ve bir girmeyi düşünmüyorum. Mahvolmuştan sonra eriteceğiz. Ulti ile beraber. Biraz vurdum. Okey. Biraz daha vurdum. Çıkıyorum geri. Aslında pırıltı olsa çok iyi olacak da. Yapma be, seviye farkı açtı. Ulti basacağım. Gank yedim bu arada. Q attım ona. Ölmem herhalde. İyi, buradan ölmeden çıktıysam benim için bayağı worth. Master Yi gelecek. Gel bakalım Master. Tam olarak kill bende kaldı. Ölmezsem fena fena worth. Attım E'yi ona. Vur vur vur. Çok iyi, katana geliyor. Ay. Kata geliyor. Kaç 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 kaç. Adam teleportla geldi. Mahvolmuşumuz da bitti. Çok iyi. Kaçtın mı? Kanka sen fenasın. Bas U'ya bas. U'ya bas. Basmadı U'ya. Aslında yarık gökyüzü lazım arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde counterlayabilirim Morde'yi. Ama üçlü kuvvet de gerekiyor güçlenmem için. Bakacağım duruma göre. Karar vereceğim. Ben bayağı dövüyorum şu an Morde'yi ya. Biz bayağı bayağı olduk. Baksana can çalmamız da iyi. Ultim bile yok. Hani ikimiz ulti bassak ben kazanıyorum şu anda arkadaşlar. Uf, çok iyi vuruyorum hatta. Master gank atacak. O yüzden şöyle yapıp çıktım. Sen de Master. Let's go. Canımı da fullliyorum. Bu kadar. Şimdi birazcık kule vurmaca. yüz doksan beş A D yaptık. Bir tane plate aldım. Bakın arkadaşlar. Hop. İkinci plate'imi aldım. Mükemmel karakter ya. Mükemmel karakter ya. Buradan üç plate. Yani bir kill almış kadar gold çektim arkadaşlar ben. Sen ne yapıyorsun lan Viego? Viego bir tık sattı gibi geldi bana. Ghost'um var. Buradan biraz daha vuracağım. Bastım W'yu. Bir plate daha aldım. Çıkıyorum şimdi arkadaşlar. Yani bir kill daha aldık. dört plate. Fena beslendim ben. Fena fena. Pırıltı aldım. Merkür çektim. Let's go. Üçlü kuvvet yarı gökyüzü yapacağım. Pırıltı çok güçlendiriyor bizi arkadaşlar. O yüzden üçlü kuvvet lazım ya.
Bitkinlik yedim. Ya kaçabilirsem buradan okey. Kaçamazsam sıkıntı. üç saniye kaldı. iki saniye, bir saniye. Bastım ultiyi. Let's go. Master Yi sağ olsun tam zamanında geldi bu arada. Ki gelmese bile ölmüyorduk. T P attım, geliyorum oraya. Geldim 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 geldim. Çıtır dodge attık. Uf. Thresh'im var ya gidişine. Ah lan E'yi şey attım. He sen Katarina'ya gidiyorsun. Öleceğim ben galiba. Katarina'yı beklemiyordum. Aa ölmedik lan, çok güzel. Yok bunlar kötü oynuyor ya. Yani kötü oynadı Viego orada. Bir base'imiz daha var. Kanka bugün aşırı keyifliyim ya. Ne bileyim. İlkbahar havası var dışarıda. Kaydımı alıyorum. Birazdan yemek yiyeceğim. Sonra spora geçeceğim arkadaşlar. Oy. Oy. Slowlayacağım şöyle bir. Güzel güzel. Öleceğim sandım bir an. Bir şey değil mi? Yarık gökyüzü bayağı iyi olmuş buna. İşte önceliğimiz var. Tamamlayalım, alacağız. Kuleyi çekeyim buradan. Alamete gelebilirim istiyorsan. Gel alamet gel. Alamete gelmek yerine fight yapıyorlar. Ben de yardıma gideyim. Ölme ihtimalleri yüksek çünkü. Attım E'yi. Güzel. Onu da kestin sen. Ölmedin değil mi? Çok iyi. Ben buradan kuleyi evet açarız. Alamet gel bro şimdi. Vallahi tertemiz alamet. Şimdi arkadaşlar alametle birlikte speed push yaparsak muah diyorum. Üçlü kuvvet de bitti. Ve yırık gökyüzü rushlıyorum şimdi. Mükemmel oldu ya. Bir dahaki maç Riven oynayacağım, merak etmeyin. Yani Riven banlandığı için farklı şampiyon aldım. Ama arkadaşlar farklı şampiyonların videolarını çekebilirim sizlere istiyorsanız. Daha öncesinde bunu yapıyordum. O zaman kitlemiz büyük değildi. O T P değilim arkadaşlar. Riven main'im. Ben on yıldan beri Riven oynuyorum ama farklı şampiyonlara da bir, bir yıldan beri hakimim diyeyim size. Bir sa- Oha. Ne vuruyorum lan ben? Viego da R yapmıyor ya. Açtım alameti. Bu kule gitti kanka, haberin olsun da. Biz buradan bayağı bir yararız. Hatta alamet buna vurmasın. Aynen. Böcükler de var. Oyun bitebilir burada ya. Ee, yok bitmez. Tamam, Viego kaçtı buradan. Kuleyi almaya oynayacağım. Çok iyi lan. Katarina da öldü. Onu da keserim ki. O da gitti. Vur kanka en iyiye. Üf. Viego kurtaramaz bence maçı. Ne diyorsunuz? Kurtarır mı?
Ee, aa F F geldi. <laughs> Çok iyi. Bakalım kaç L P olmuşuz. Trundle ya. Trundle, ben diyorum size. Trundle çok güzel bir şampiyon. Gerçekten mükemmel bir karakter. Mazot tank yerine vereyim mi? Ya da Orianna'ya vereceğim. Orianna bizle beraber oynadı. Kutumuz geldi. Biliyorsunuz ki bu kutuları biriktiriyorum arkadaşlar. Seri bitince kutu açılımı yapacağım. yirmi dokuz D P'ye gelmiş. Oyunlar atacağım ama şöyle bir şey göstereyim. Yani bu seriyi yaparken kaç tane kutu geldi bana? yedi tane X H kutusu gelmiş. Hatta sekiz tane. Usta işi sandık falan da var. Bunları biriktiriyorum. Hepsini açacağım, bilginiz olsun. O halde üçüncü maçımıza geçelim.